Arkadaşlar merhabalar, hemen başlıyoruz. Birinci sorumuzda şöyle denmiş. X'in alabileceği kaç farklı değer vardır? 3 basamaklı 4xy sayısı 6 ile tam bölünüyor diyor. Buna göre x'in alabileceği kaç farklı değer var? Arkadaşlar 4xy sayısının 6'ya bölünebilmesi demek bu sayının 2 ve 3'e aynı anda bölünmesi gerekiyor anlamına gelir. Peki sayının 2'ye bölünebildiğini söylüyorsak bu sayı nasıl bir sayı olmalı? Çift sayı olmalı. Çok güzel. 0, 2, 4, 6, 8. Dolayısıyla arkadaşlar y bu rakamlardan biri olacak. Şimdi dikkat. Şuradaki eşitsizliği kullanma zamanı geldi. Y 5'ten küçük bir sayı olmak zorunda. Bu durumda arkadaşlar 6'yı ve 8'i kesinlikle kullanamam. 4'ü de kullanamam çünkü arkadaşlar x 5 ile y arasında bir rakam. Eğer ben y gördüğüm yere buraya 4 yazarsam o zaman böyle bir rakam bulmam mümkün değil. Bu durumda 4'ü de alamam. Demek ki y ya 0 olacak ya 2 olacak. O zaman şöyle yapalım. 4x 0 ve bir de arkadaşlar 4x 2 sayılarını ayrı ayrı inceleyerek x'in alabileceği değerleri bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar x'i nasıl bulacağız? Tabii ki 3'e bölünebilme durumunu da inceleyerek. Bu rakamlar toplamı, bu sayının rakamlar toplamı 3'ün katı olmalı. 4 arkadaşlar ne ile toplarsam zaten 0 etkilemiyor, dikkat edin. En yakın 2 ile toplarsam 4, 2 daha 6 3'ün katı oluyor. Başka 5 ile toplarsam 8 ile toplarsam. Ama dikkat edin arkadaşlar, yine bu eşitsizlikten dolayı x 5 ve 8 değerlerini alamaz. Yani x burada sadece 2'yi alabilir. Peki buraya geldiğimde 4, 2 daha 6. Bakın 3'ün katı olabilmesi için x 0, 3, 6, 9 bu rakamlardan biri olmalı. Ama yine bu eşitsizliği arkadaşlar düşündüğümde bu değerleri alamaz. Bunun yanında 0'ı da alamaz. Çünkü arkadaşlar x'in y'den büyük olması lazım. O zaman burada da sadece 3 değerini alabiliyor. Bakın 2 0'dan büyük, burada 2'de problem yok. 3'te de burada problem yok ama 0 alamaz. Ona dikkat edin. Dolayısıyla arkadaşlar x'in totalde alabileceği iki farklı değer ortaya çıkmış oldu. Doğru cevap Bursa diyorum ve geçiyorum. Evet, ikinci soru birler basamağı 4 olan 4 ile tam bölünebilen 3 basamaklı ABC biçiminde sayılar yazılacak. Ama A B'den B de C'den büyük olacak şekilde yazılacak. Kaç farklı sayı yazılabilir denmiş. Arkadaşlar burayı kaçırmayın yalnız. Bakın birler basamağının 4 olacağı söyleniyor. O zaman arkadaşlar C burada demek ki 4. 9'a bölünmesini istiyorsan bir sayının rakamlar toplamı 9'un katı olması lazım. Bu durumda arkadaşlar A artı B artı C unutma 9'un katı olacak. A artı B arkadaşlar 9'un katı olacaksa en yakın kaç olur? 5 olur. Çünkü C'nin 4 olduğunu biliyoruz, unutma. Sonra buna 9 eklersen 14 olabilir. 9 eklersen 23. 23 olamaz ama. Çünkü iki tane rakamın toplamı arkadaşlar 23 yapamayız. Olmaz. Tamam.
Peki A artı B 5 olabilir mi? Arkadaşlar bu eşitsizliği sağlayacak. Yani 4'ten büyük toplamları 5 olan iki tane sayı, bu da olamaz. Demek ki A artı B 14 olabilir. O zaman arkadaşlar A B'den büyük olacak ve aynı zamanda C'den de büyük olacak. Ama toplamları 14 olan sayılar arayalım. Mesela ben B'ye 5 dersem A 9 olur, olur. 6 dersem 8 olur. 7 dersem 7 olamaz çünkü burada eşitlik yok. Bu durumda arkadaşlar A, B, C, A9, B5, C4, A8, B6, C4. Yani iki tane sayı oluyor dikkat ederseniz arkadaşlar. Dolayısıyla iki farklı sayı yazılabilir diyebiliriz. Doğru cevap Denizli. Üçüncü soru, rakamları farklı olan 3 basamaklı en büyük ve en küçük doğal sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisine kalansız bölünür denmiş. Rakamları farklı 3 basamaklı en büyük doğal sayı kaç? 9, 8, 7 yani 987. Peki en küçük doğal sayı kaç? 1, 0, 2 derim yani 102. Bunların toplamı arkadaşlar dikkat edin 1089 yapıyor. Bu toplam aşağıdakilerden hangisine kalansız bölünebilir? Tabii ki 9'a. Çünkü rakamlar toplamı 9'un katı olan bir sayı her zaman 9'a tam olarak bölünür. Doğru cevap Edirne. Dördüncü soruda 4 basamaklı 7n5n sayısı 4 ile bölümünden kalan 3'tür denmiş. Şimdi bak okuyamadım da. 4'e bölümünden kalan 3'tür denmiş. Bu sayı 11 ile kalansız bölündüğüne göre m kaç farklı değer alır diyor. Şimdi düşünelim arkadaşlar, 7m 5n sayısı 4'e bölünebilmesi için bir defa son iki basamağını yani şu 5 ve n sayı rakamlarından oluşan bu iki basamaklı sayının 4'e tam olarak bölünmesi gerekiyor. Şimdi 5 ile başlayıp 4'e bölünebilen sayı ne var? 52. Yalnız böyle kalan soruların arkadaşlar size tavsiyem şunu yapın. 52'den dikkat et. 4 tane geri gel 48. Tamam. 48 de bölünür. 3 kalması için 48'e 3 eklersen ne olur? 51. Ha, demek ki arkadaşlar bak senin bu ilk sayın 7m51 sayısı olması gerekiyor ki bu sayı 4'e bölündüğünde 3 kalanını vermiş olsun. Sonra buna 4 ekleyerek 55. Sonra buna 4 ekleyerek arkadaşlar 59 ile biten 4 basamaklı sayılar yazabilirsin. Şimdi buradan sonrası artık arkadaşlar 11 ile kalansız bölündüğüne göre demiş. Bunları incelemeye kaldı. Artı, eksi, artı, eksi. Arkadaşlar 11'e kalansız bölünebilmede böyle yapıyorduk hatırlarsanız. Artı, eksi, artı, eksi deyip artıları kendi aralarında topluyor. Eksileri de kendi aralarında topluyor. Bu fark eğer 11'in katı oluyorsa sayı 11'e kalansız bölünebiliyor diyorduk. Şimdi arkadaşlar bu farkın 11'e bölünebilmesi için bakın m'in alacağı değer burada ne olabilir? 11 şöyle diyelim m artı 1 eksi 12. Buranın 12 olması gerekir değil mi? Öyle olabilir. Ya da arkadaşlar şöyle düşünün. M'e 0 değeri veririm. 0 ile 1'i topladığımda 1. 1'den 12 çıkartırsam eksi 11. Dolayısıyla arkadaşlar eksi 11 11'in katıdır. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar m burada 0 değeri alabilir diyebilirim. Tamam mıyız? Tamam. Bunu şöyle de anlayabilirsin. Mesela 12'nin 11'e bölümünden kalan 1. Tamam mı?
M artı 1 eksi 1 11'in katı olacaksa bunlar gider. M demek ki 11'in katı olacak. 11'in katı olacak bir rakam ne olur? 0 olur. Böyle de düşünebilirsin. Peki aynı incelemeyi arkadaşlar başka olur mu? Başka olmaz bu arada. M 10, 0 değerini aldığı zaman onu 11'de eklesin arkadaşlar, değil mi? Rakam olmaz bu sefer. Olmaz bu kadar. Peki aynı incelemeyi burada da yapalım. Artı, eksi, artı, eksi. Artıları kendi aralarında toplayalım. M artı 5. Eksileri kendi aralarında toplayalım. 7 artı 5. İşte bu fark 11'in katı olacak. Bakın 5'ler zaten gidiyor. Burada da görüyorduk aslında. M eksi 7 11'in katı olacaksa bu farkın 11'in katı olması için buranın 0 olması yeterli. Yani M'ye 7 değeri verebilirim. Demek ki M 7 değeri alabilir. Başka alabilir mi? Almaz. Peki buna geldik. Burada da artı, eksi, artı, eksi yazdık. Artıları kendi aralarında topladım. Eksileri de kendi aralarında topladım. 11'in katı olmasını bekliyorum. Yine aynı numarayı yapabiliriz bakın. 9, 12 çıkart. M eksi 3 11'in katı olacaksa M'e burada verebileceğim tek değer var. O da 3. Onun haricinde başka değer olmaz. Dolayısıyla arkadaşlar, m'in kaç farklı değeri oluyor? 3 farklı değeri oluyor diyebiliriz. Doğru cevap Ceyhan. Peki geldik 5. soruya. 5 basamaklı 6x 3 2y sayısının 15 ile bölümünden kalan 8 olduğuna göre denmiş. Şimdi arkadaşlar bir sayının 15'e bölümünden kalanı incelerken 3'e ve 5'e bölümünden kalanı inceliyorduk. Şimdi kalanımız 8 ise o zaman 8'in 3'e bölümünden kalan ki bu 2 olur. 8'in 5'e bölümünden kalan ki bu 3 olur şeklinde yorum yaparak soruyu çözeceğiz. Şimdi sayının demek ki arkadaşlar 5'e bölümünden kalan 3 olacak. Bir sayının 5'e bölümünden kalanın 3 olduğunu söylüyorsak bu durumda birler basamağında bulunan rakamın ya 3 ya da arkadaşlar 8 olması gerekir. Dolayısıyla y rakamının 3 ya da 8 olabileceğini söyleyebiliriz. Şimdi demiş ki 3'e bölümünden kalan da 2. Buna göre x'in alabileceği kaç farklı değer var? O zaman rakamlar toplamı 3'ün katından 2 fazla olursa 3'e bölümünden kalan 2'dir diyebiliriz. Bu toplamı yaparken daha önce de yaptık. 3 ve 3'ün katı olanları toplama hiç dahil etmeyebilirsiniz. Mesela bu 3'ler ve 6 bunlar gitti. Bakın şu anda x artı 2 3'e bölündüğünde 2 kalanını vermeli. Şöyle de devam edebilirsiniz işlemi. Bu 2'yi diğer tarafa atarsanız arkadaşlar demek ki x 3'ün katı olmalı diyebilirsin. Bu durumda x 0 olabilir, 3 olabilir, 6 olabilir, 9 olabilir. Şimdi rakamları farklı gibi herhangi bir şey de söylenmediği için bu değerlerin hepsini alabilirim. Peki buraya geldik arkadaşlar. Burada da yine 3'ün katı olan sayıları hiç toplama dahil etmeyeyim. Söyleyemedim. Peki şimdi ne geliyor buradan? X artı 10 geliyor. Bunun 3'e bölümünden kalan 2 olmasını istiyorsam yine 2'yi buraya attığımda x artı 8 3'ün katı olmalıymış. Bu durumda x'e 1 değil mi? 8 1 daha 9 yapar, 3'ün katı oluyor. Ya da 4 ya da arkadaşlar 7, bu değerleri verebilirim. Şimdi bana x'in kaç farklı değeri vardır diye sormuş. 4 tane buradan değer geliyor. 3 tane buradan geliyor. Toplamda 7 farklı değer olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap Ceyhan.
Peki geldik arkadaşlar 6. soruya. Denilmiş ki 8 basamaklı bu sayı 24'e tam bölünüyor. Yine aynı şeyi söyleyebiliriz. 24'e bölünüyorsa arkadaşlar bu durumda aralarında asal 3 ve 8'i kullanabilirim. Biliyorsunuz aralarında asal 3 ve 8'e tam olarak bölünebilen bir sayı. Dolayısıyla arkadaşlar bu sayıların çarpımına da tam olarak bölünür. Şimdi bu sayının arkadaşlar ilk önce hangisini inceleyelim? Bence 3'e bölünebilmeyi inceleyelim burada. Bu durumda rakamlar toplamı 3'ün katı olacak. Toplamı yaparken hatırlayın 3'ün katı olanları toplama dahil etmeyecektik. Şimdi burada kaç tane x sayısı var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Şimdi 6 tane x zaten 3'ün katıdır. Dolayısıyla 6 tane x arkadaşlar hiç toplama dahil etmeyebilirsiniz. Bu durumda geriye 2 ve y rakamları kalıyor. Bunların arkadaşlar toplamı 3'ün katı olmalı. Şimdi 2'ye kaç eklersem 3'ün katı olur? 1. Başka 4. Başka 7. Dolayısıyla y rakamı arkadaşlar 1, 4 ya da 7. Bu rakamlardan biri olabilir. Peki şimdi arkadaşlar geldik 8'e bölünebilmeyi incelemeye. 8'e bölünebilmesi için bir sayının son 3 rakamının 8'in katı olması, 8'e tam bölünmesi gerekir. Yani 2x, y 8'in katı olacak. Şimdi arkadaşlar 8'in katı olacak bir sayının tek sayı olması mümkün değil. O yüzden burada y için söylediğimiz 1 ve 7 rakamını almamız arkadaşlar mümkün olmuyor. Demek ki y kesinlikle 4 olmak zorunda. O zaman 2x4 sayısı 8'in katı olacak. Tamam? Güzel. Şimdi bunu da şöyle inceleyelim arkadaşlar. Mesela 2x4'ü ayıralım. Nasıl ayıralım? 200 artı 10x artı 4 diye. Bunun 8'in katı olmasını istiyorum. Şimdi 200 zaten 8'in katı. Yine bunu toplama dahil etmeyeyim. Yani ben aslında arkadaşlar bu sayının 8'in katı olmasını istiyorum da diyebilirim. Tamam. Bu durumda 10 çarpı x artı 4 8'in katı olacaksa x sene gelebilecek arkadaşlar en küçük sayı 2 olur. Çünkü 24 oluyor. 8'in katı oluyor. Başka 44 olmaz değil mi arkadaşlar? 64 olur değil mi 64? 6 kere 10 64 daha 64 oluyor. 4'er 4'er gidiyor. Bir 4 daha gidersek arkadaşlar olmaz. Rakam olmuyor. Dolayısıyla x arkadaşlar 2 ya da 6 olabilir. Y de bu esnada arkadaşlar sadece 4 olabiliyor. Her halükarda y 4 olmak zorunda. Bana x artı y toplamının kaç farklı değer alabileceği söylenmiş. Bu durumda x artı y 2 farklı değer alabilir diyebiliriz. Evet, dikkat ederseniz son çözdüğüm sorular gerçekten güzel sorulardı arkadaşlar. Bu da ilginç bir soruya benziyor. Bakın D E'den küçük olmak üzere 6 basamaklı bu sayı 12 ile tam bölünebilmektedir demiş. Şimdi bir sayı 12'ye tam bölünüyorsa o zaman arkadaşlar 3 ve 4'e tam bölünüyor diyebiliriz. Bu durumda arkadaşlar 4'e bölünebilmeyi incelemek daha avantajlı gibi. Bir sayının 4'e bölünebilmesi için de son iki basamağı yani birler ve onlar basamağının oluşturduğu sayı 4'ün katı olmak zorunda. Bu durumda 4 ile başlayıp 4'ün katı olan arkadaşlar 40 var, 44 var, 48 var. Y yerine gelebilecek olan arkadaşlar rakamlar 0, 4, 8. Şimdi dikkat.
Acaba E 0 olsa arkadaşlar, 0 hiçbir rakamdan büyüktür. Sadece D'nin 0 olması durumunda eşitlik sağlanır. Dolayısıyla arkadaşlar D 0 olabilir mi? Onu bir inceleyelim. Şimdi bakıyorum D 0 olabilir mi? D gördüğüm yere 0 yazarsam karşıma böyle bir sayı gelir. Şimdi sayının 4'e bölünebildiği bu haliyle zaten biliniyor. 3'e bölünebilmesi için rakamlar toplamı 3'ün katı olması lazım. Bakın rakamlar toplamı 3'ün katı oldu mu? 4, 2 daha 6, 3, 9 gitti. Bakın olmadı. Demek ki arkadaşlar D 0 değeri alamaz. Güzel. Peki E arkadaşlar bakın şimdi 0'ı denedik. 4 olsa 4 olduğu takdirde bu durumda arkadaşlar D sayısı 4'ten küçük ve eşit olan değerler alacak. Şimdi şöyle yapalım. Rakamları toplayalım arkadaşlar. Şurada kırmızıyla göstereyim. Bakın 1, 2, 3. D'yi böyle D diye yazayım. 4, E de 4 oldu. Rakamlar toplamı 4, 3'ün katı olacak unutmayın. 4, 8, 12 zaten 3'ün katı oldu. Burada 2 ve D kaldı. 3'ün katı olması için bu durumda D'ye 1 verebilirim. Sonra 4 verebilirim. 3 ekleyerek gidiyorum. 7 verebilirim. Arkadaşlar dikkat edin. E'nin D'den büyük olması gerekiyor. Biz E'ye burada arkadaşlar 4 demiştik hatırlarsanız. Değil mi? 4 demiştik. Dolayısıyla arkadaşlar D bu durumda dikkat edin 4 olabilir, 1 olabilir ama 7 olamaz. Çünkü D E'den küçük olmak zorunda. Tamam. Bu durumda arkadaşlar E'nin iki tane değerini yakaladık. Bu cepte, bu dursun. Şimdi geldik E'nin 8 olma meselesine. Şimdi E 8 olursa arkadaşlar D'nin alacağı değerler neler olabilir? Bir de onu inceleyelim. E gördüğüm yere 8 yazdım. Yine 3'e bölünebilmeyi inceliyorum. 3'ün katı olması gerekiyor. Toplam 8, 4 daha 12, 3'ün katı, 3 de 3'ün katı. 2, 1, o da 3'ün katı. Bu durumda bakın D 0 olabilir. Değil mi? Çünkü 3'ün katı olacak. 3 olabilir, 6 olabilir, 9 olabilir. Yani arkadaşlar E 8 olduğunda 9 olamaz hocam. Çünkü E 9'dan yani D'den büyük olmak zorunda. Doğru söylüyorsunuz arkadaşlar. 9'u alamayız. Dolayısıyla 0, 3, 6 olabilir. Bunlar olabilir. Bu durumda D kaç farklı değer alabilirdi? Burada arkadaşlar 3 tane değer aldı. Burada 2 tane değer aldı. Başka da değer aldı mı? Almadı. O zaman toplamda arkadaşlar 3, 2 daha 5 farklı değer alabilir diyebiliriz. Bak bayağı bir güzel soruydu. Yani karışık arkadaşlar, böyle girift iç içe ifadeler vardı. Yani işin açıkçası bence kaliteli bir soru. Geçiyorum. Evet, 8. soruda da rakamları birbirinden farklı denmiş. Bu 6 arkadaşlar ısrarla çizildiğine göre demek ki bunu kullanacağız. 3K 4L sayısı 6 ile bölündüğünde 2 kalanını vermektedir. 6'ya bölünebilme şartı 2 ve 3'e tam bölünmesi isteniyor. Unutmayın. Peki 2 kalanını vermiş. Bu durumda arkadaşlar 2 kalanını vermişse demek ki bu sayının 2'ye bölümünden kalan 0'dır. Çünkü şu 2'nin 2'ye bölümünden kalan 0. Bu 2'nin 3'e bölümünden kalan da 2. Demek ki biz bu sayımızı incelerken 2'ye bölündüğünde kalan 0 olmasını istiyoruz. Ama 3'e bölündüğünde kalanın 2 olmasını istiyoruz.
Şimdi sayı 2'ye bölündüğünde kalanın 0 olması için bu sayının çift sayı olması lazım. Bu durumda L yerine gelebilecek olan rakamlar 0, 2, 4, 6, 8 olabilir. Ama soruda rakamları birbirinden farklı dediği için 4'ü alamam mesela. Dikkat edin. Başka da şu an ilk etapta alamayacağım arkadaşlar bir sayı görünmüyor. Peki şimdi tek tek inceleyelim. Acaba L'ye 0 desek rakamlar toplamı 3'ün katından 2 fazla olacak. Bakın unutmayın 3'e bölümünden çünkü 2 kalmasını istiyorum. O zaman tek tek deneyeceğim burayı. 3 artı K artı 4 artı 0. 3'ün katından 2 fazla olacak. Şimdi 3 zaten 3'ün katı. Tamam, problem yok. Onu almayalım toplama. K artı 4 3'ün katından 2 fazla olacaksa mesela 5 olsun. O zaman K'ya 1 verebilirim. Değil mi? 1 olabilir. Peki K'ya 1 versem başka arkadaşlar 3 eklersen 4 olur. 3 eklersen 7 olur. Şimdi bunlardan arkadaşlar hangileri olmaz? Bakalım. Şimdi bakıyoruz. L'ye kaç demiştik? 0. Şimdi sen K'ya 1 diyebilir misin dersin. Bir de problem yok. 4 diyemezsin. Rakamları birbirinden farklı. 7. 7 de diyebilirsin arkadaşlar. Sorun yok bu haliyle. Bu şu an sadece L'nin 0 olması durumunu arkadaşlar inceledik. Şimdi de L'nin 2 olması durumunu inceleyelim. Bu durumda arkadaşlar L 2 olduğunda rakamlar toplamı 3'ün katından 2 fazla olacak. Bakın 3 zaten 3'ün katı, 4 ve 2 de zaten 3'ün katı. O zaman burada K yerine 2, 5 ve 8 yazabilirim. Ama arkadaşlar rakamları birbirinden farklı dediği için 2'yi yine alamıyorum. Bu durumda 5 ve 8'i aldım. Güzel. Arkadaşlar şimdi 6'yı deneyelim. 6'yı da şurada deneyelim. 3K 4 6 sayısı. Yine rakamlar toplamı 3'ün katından 2 fazla olacak. 6 ve 3'ü sildim. Ne kaldı? 4 kaldı. 1 ve 7'yi zaten burada bulmuştum. 4'ü alamadığımı söylemiştim. Bu da arkadaşlar haliyle aynı değer. Farklı değer dediği için bunları almama gerek yok. Peki son olarak bir de 8'i deneyelim. 8'i de burada denedim. Her tarafta denedim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dolayısıyla 8, 4 daha 12. 3'ün katından bunu da attım. Arkadaşlar yine 2 fazla olacak. Yani 2, 5, 8 olabilir ama 8'i burada alamam. Fakat 2 ve 5'i alabilirim arkadaşlar. Dikkat edin. 2 ve 5'te problem yok. Bu durumda dikkat. K'nın kaç farklı değeri var dediğimde 1'i görüyorum. Alabiliyorum 1'i. 7'yi görebiliyorum. Tamam. Başka arkadaşlar şurada 5 ve 8 vardı. Onları alabiliyorum. Başka burada da bir 2 değeri var. Arkadaşlar başka var mı? Başka göremedim ben. Değil mi? 1, 7, 5, 8, 2. Yani 5 farklı değer alabilir diyebiliriz. Biraz dağınık bir soru çözümü oldu. Farkındayım arkadaşlar. Ama ya denemeli bir soruydu. Yani bir orada deniyoruz, bir bunu deniyoruz falan gibi. Öyle bir soruydu. Yani inan soru bittikten sonra acaba yani hani yanlış yaptım mı falan gibi diye bir endişeye bile kapılıyor insan. Ama güzel soru. Yani şimdi hani bölünebilme kurallarını içeren böyle arkadaşlar girift, iç içe soru tipi az oluyor biliyorsunuz. Bu tarz sorular ya basit oluyor işte böyle. Yani bu basit değil gerçi. Yani ya basit oluyor ya da böyle zor oluyor diyecektim. Ya da böyle zor oluyor işte. Dolayısıyla arkadaşlar bu da zor sorulardan biriydi ve geçiyorum.
Evet, bu da enteresan bir soruya benziyor. Bakın bu sayının 15'e bölümünden kalan 4'müş. 15'e bölünebilmeyi incelerken 3 ve 5'i inceleyeceğim. Peki nasıl inceleyeceğim? Şimdi burada 4 kalmışsa 4'ün 3'e bölümünden kalan kaçtır? 1'dir. 4'ün 5'e bölümünden kalan kaçtır? Yine 4'tür. Demek ki sayının 5'e bölümünden kalan 4, 3'e bölümünden kalan da 1 olması gerekiyor. Bu durumda arkadaşlar bu sayı R'si, dikkat edin, birler basamağı 5'e bölümünden kalan 4 olacaksa ya 4 olur ya da arkadaşlar 9 olur. Bunu hatırlıyoruz. Güzel. Şimdi neye bakalım? 3'e bölümünden kalan 1 olmasını istiyorum. O zaman rakamlar toplamı 3'ün katından 1 fazla olacak. 4 ve 2'yi toplama dahil etmiyorum. 2K 3'ün katından 1 fazla olacak. Böyle bir sayı bulmamız arkadaşlar mümkün mü? Yani K'ya 1 desen olmuyor. 2 desen oluyor arkadaşlar. Neden? 2 kere 2 4. 3'e bölümünden kalan ne oldu? 1 oldu. Başka? Arkadaşlar 3 versen 6 olmaz. 4 versen olmaz. Ama 5 versen arkadaşlar olur. Çünkü 2 kere 5 10. 3'e böldüm bir kalanı verdi. Anladınız değil mi arkadaşlar? 3'er 3'er gidiyor demek ki. Demek ki bir de 8 versem 2 kere 8 16. 3'e bölümünden bir kalanı veriyor. Dolayısıyla P'nin alacağı değerler bu durumda 2, 5, 8 oluyor. Peki şuradaki durumu inceleyecek olursak yine 3'ün katı olanları toplama dahil etmedim. 2P artı 2 3'e bölündüğünde bir kalanını versin istiyorum. 1'i buraya attım. 2P artı 1 3'ün katı olsun istiyorum. Tamam. Bu durumda P'ye 1 diyebilirim. 1 dediğim gibi arkadaşlar 3 ekleyin 4 diyebilirim. 3 ekleyin 7 diyebilirim. Bakın 2 kere 4 8, 1 daha 9. Bu mantığı anladığınızı düşünüyorum. Dolayısıyla P'nin alacağı değerler de burada 1, 4, 7'dir. Şimdi bana bunların hepsinin toplamını sormuş. Buradan kaç geliyor toplam? 7, 4, 11, 12. Buradan kaç geliyor toplam? 15. Hepsini toplarsam ne olur? 27. 27 sorunun cevabı olur diyebiliriz. Böylelikle arkadaşlar bu testin de sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Her videomu böyle bitiriyorum ama kanalıma gerçekten abone olun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.